Yatay düzlemde durmakta olan 2 kilogram kütleli K cismi 100 Newton'luk F kuvvetiyle 2 metre hareket ettiriliyor. Cisme etki eden sürtünme kuvveti 8 Newton olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur? 1. F kuvvetinin yaptığı iş 20 Newton çarpı metredir. Bakalım. İş eşittir. F kuvveti için yazıyorum. 10 çarpı 2 metre yer değiştirdi. 20 Newton çarpı metredir. Doğrudur. Birinci öncül doğru. Sürtünme kuvvetinin yaptığı iş. Bakalım. O da eksi 8 çarpı 2'den ne gelecek? Eksi 16 Newton çarpı metre gelecek. Bu da doğrudur. 3. K cisminin kinetik enerjisi 4 joule artmıştır. Cisim durmakta olduğuna göre o zaman cisim kuvvet yönünde hareket edecek. Kuvvet yönünde hareket ettiğinde de kinetik enerjideki değişim ne olacak? Bakın 20 F kuvveti yaptı. Eksi 16 sürtünme kuvveti yaptığına göre aradaki fark 4 jüllük kinetik enerjide artış demektir. Doğrudur. 4. K cismi 2 metre bölü saniyelik hız kazanmıştır. Bu 4 jülü biz 1 bölü 2 m v kare olarak yazarsak 4 eşittir 1 bölü 2 çarpı kütlemiz 2 çarpı v kare. Bakın ikiler sadeleşti. V kare buradan 4 geldi. V de buradan ne gelecek? 2 metre bölü saniye gelecek. Evet, 2 metrelik yol sonunda cismin kazandığı hız 2 metre bölü saniyedir. Bu da doğrudur. Cevabımız E seçeneğidir.